Ayakkabı sektöründe meslek hastalıkları. Ayakkabı yapımı sırasında ortaya çıkabilecek meslek hastalıklarını sıralayalım. İş sırasında kullandığınız kimyasal maddeler anemi, lösemi, sinir ucu iltihaplanması ve cilt sorunlarına sebep olabilir. Çivileme makinelerinde uzun süre çalışmanız dokunma duyusunda azalma hissi yaratır. Deri tozuna maruz kalmanız sebebiyle solunum yolu rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Makinelerin gürültüsü işitme kayıplarına, dikkat dağınıklığına ve huzursuz hissetmenize neden olabilir. Uzun süre aynı pozisyonda kalarak çalışmanız sebebiyle sırt ve kas ağrıları oluşur. İlerleyen dönemlerde ise iskelet sistemi rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Bu rahatsızlıklardan birini yaşıyorsanız meslek hastalığına yakalanmış olabilirsiniz. Bu durumda doktora başvurmanızı ve yaptığınız işle ilgili detaylı bilgi vermenizi öneririz. Doğru çalışma yöntemi nedir? Fırça, eldiven, kulak koruyucu ve maske kullanmanız gerekir. Bu koruyucular işveren tarafından sağlanmalıdır. İş yerinin havalandırma sistemi etkin bir şekilde çalışmalıdır. Dikiş makineleri ve tezgahlar rahat çalışabileceğiniz şekilde ayarlanmalıdır. Çalışma saatlerinin uzatılmaması ve sık sık mola verilmesi şarttır. İşverenin yaptığınız işe uygun güvenlik önlemlerini almakla yükümlü olduğunu unutmayın. Detaylı bilgi için www.meslekhastaligi.org'u ziyaret edebilirsiniz.